Evet. Evet, Defne şimdi markete geldi. Marketten bir şeyler alacak. Kolay gelsin Defne.
Ben sen ne istiyor?
Ee, bana üzüm verir misin biraz?
Yumurta istiyor.
Yumurta, bir tane yumurta alabilir miyim?
Tamam, al anne.
Evet, koy buraya, getir benim şeylerimi. Bir tane yumurta istiyorum. Üç tane, bana üç tane yumurta vereceksin. Teşekkür ederim. Peki, ee, bana üzüm de verir misin üzüm? Üzümler nerede? Burada üzümler bak. Ben şu üzümlerden bir tane alabilir miyim?
Tamam.
Bir tane alayım onlardan.
Bunu istiyor.
Teşekkür ederim. Buraya koyalım üzümü. Ee, patates alabilir miyim? Patates. Burada bak. Patates burada. Evet. Bir de bana şuradan mısır verir misin Defne? Gel. Şuradan bana mısır verir misin? Evet. Teşekkür ederim. Ee, bir de şey istiyorum ben. Ee, şuradan bana şey verir misin? Gel buraya. Gel buraya. Ee, bana buradan muz verir misin? Muz. Bir tane muz istiyorum. Evet. Ee, mısır istiyorum. Mısır. Mısır istiyorum bir tane. Şu mısırı istiyorum. E, havuç istiyorum bir tane havuç. Tamam. Ee, başka ne istiyorum? Armut istiyorum. Armut. Şu armut. Şunu istiyorum. Bunları bana koyar mısın içeriye hepsini? Evet, bunları koyalım buraya.
Hoş geldin.
Şimdi ben e, ben başka ne istiyorum biliyor musun? Ben şunlardan istiyorum. Bakabilir miyiz? Var mı onlardan?
Var.
Ee, ketçap var mı ketçap? Onu istemiyorum. Bana ketçap verir misin şuradan? Şundan istiyorum bir tane. Kırmızı ketçaptan istiyorum bir tane. Teşekkür ederim. Ee, başka? Bir tane istiyorum ben. Bir tane aldım. Bir de şey istiyorum ben Defne. Ee, ben bir de ne istiyorum biliyor musun? Ben bir de ne istiyorum bakalım. Ee, ne istiyorum? Bundan istiyorum bir tane.
Tamam. Ay.
Ondan da istiyorum. Teşekkür ederim.
Patates bunu istiyor.
Onu istemiyorum ama. Ha, onu da istiyorum. Onu da alabilirim.
Bir yapayım ben.
Evet, şimdi bunları sen bir bip yap bana hepsini. Bip yap. Şimdi şuna koyabilirsin hepsini. Bip yaptıklarını buna koyabilirsin. Bip yap, koy oraya.
Defne, bip yapıp buraya koyabilirsin. Şunun iç, bunun içine koyabilirsin benimkileri hepsini. Bip yap. Evet. O da onu da aldım. Hepsine bip yap benimkilerin. Evet. Evet. Onu da aldım ben. Evet. Evet. Yumurtalarımı da koy. Evet. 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 Başka mısırım var benim. Bak burada bunlar var.
Tamam, nerede?
Bunlar var. Mısırım var.
Tamam.
Bu var.
Bir.
Tamam. Hepsini aldım. Ne kadar borcum sana?
Baba, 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 nerede?
Sa- Sana borcum ne kadar benim Defne?
Bakın şu. Bak şu.
Onu da yap alalım. Bip yaptın mı onu da?
Bir.
Tamam. Kaç para borcum var size?
Bir, iki. Bir.
Tamam, veriyorum o zaman. Ne kadar borcum var?
Bir, iki.
beş lira mı?
Beş tane.
Tamam o zaman. Ben paramı vereyim. Teşekkür ederim o zaman sana.
Peki, bye bye.
Görüşürüz.